Bize söyleyeyim ya gençler ne var? Nefsimiz görersin. Ya diyoruz ki söyleme ya. Ya söyleme, ben biliyorum kendimi arkadaşım.
Ama kaç tane söyledin? Kaç tane?
Ben
Abi şu, normalde ben kendime kadar söylerim.
Bak.
Ne kadar söylüyorsun? Normalde bir tane orta.
Kendime kadar söylersem yerler ve ben yiyemem biliyorum.
Ha, okey.
Yerler. Yediler çünkü daha önce.
Çünkü ona kadar kalmaz.
Şimdi o yüzden artık kim ne sipariş verirse, diyelim ki adamın canı kumpir istiyor mesela. Bunu da lütfen anlatayım.
Hayır.
Evet.
Kumpir.
Bir kumpir yeme taktiği var abi, lütfen bunu anlatayım.
Ya lütfen çok.
Anlat, şunu anlat.
Şimdi
Anlat yani.
Ama hep şişman şakası yapıyoruz ya.
kumpir normalde şöyle bir şeydir ya, patates işte fırından çıkarılır, oyarlar, bir sürü malzeme koyarlar içine.
Evet.
Şimdi şöyle bir şey hesaplamış, tam bir şişman kafası bu. Bunu yüz yıl düşünsem aklıma gelmez. Diyor ki üstü full malzeme oluyor, altı da patates oluyor diyor. Yani üstteki malzemeyle patatesi aynı anda yiyemiyorum.
Evet.
Mantıklı. Çok ciddi.
Önce malzemeyi bitiriyor, sonra patatesi yemek zorunda kalıyor. Ne yapıyor? Bir dolu kumpir söylüyor, bir de boş kumpir söylüyor. Sadece patates.
<laughs> Ya bu olmaz ya.
Şimdi doludaki malzemelerin
Çok güzel.
Yanında da sarımsak bekliyor.
Evet.
<laughs> Tabii. Doludaki malzemelerin yarısını boşa koyuyor. İkisini de hem malzemeyle hem patatesle aynı anda yiyebilmeyi buldu bu çocuk.
<laughs>
Yani bunu düşünen adamdan ben gerçekten
Dahiyane bir fikir yalnız.
Hayır aslında şöyle oldu.
korkarım.
Gerçekten dahiyane.
Aslında şöyle oldu. Hani ikisini söyledim, sonra onun üstünden malzeme istediğim kadar koyuyorum. İşte onu ha, tam istediğim kıvamda patates. Tam sonra geliyor.
Aslında kumpir standını söylüyorsun.
Sonra evet.
Patates, salam,
Kendine yeni bir kumpir yapıyorsun yani.
Evet kendime yeni kumpir <laughs> yapıyorsun.
sucuk.
Yedim, sonra bu bitince buraya bir baktım. Burada yepyeni ve tam istediğim. <laughs>
Ya gerçekten kamu spotu ya.
Burada mükemmel bir kumpir oluyor. Ya yaptı ama
Ya gerçekten şu anda kamu spotuna dönüştürüyoruz.
Kamusu sakın böyle yemeyin diye.
Ya biz gülmeyelim çünkü bu şu anda gülüyoruz, kamu spotu bozuyor.
Peki bundan sonra ne olacak?
Ayıplayalım asla.
Hayır.
Bak kumpirciler bundan kampanya çıkarır.
ya gerçekten çok iyi
Yani çift kumpir.
Eser Yenenler menü.
fikir.
Eser Yenenler'in çift
Tabii.
Yani <laughs>
kumpir teorisi.
Evet, evet.
Millet neleri buluyor mesela?
çift kum kum çift kumpir teorisi.
İzafiyet teorisi, çift kumpir teorisi. Ya tarihe geçtiği teoriye bak ya. Eser Yenen.
Yani yarın bir gün ölürken bu dünyaya ne kattın deseler bununla gidebilirsin.
iki bin seksende diyecekler.
Abi kumpire
iki bin on altı yılında Eser Yenenler
Evet.
Neler
buldu.
o bence iki bin on
bulmuş.
Çift kumpir teorisi.
altı iki bin yüz yılında da kumpir olacak.
Olacak ama.
<laughs> İyi yatırım.
<laughs>
İyi yatırım. Patates, kumpir.
İyi yatırım.
Yani bu teori eğer giderse ileriye ben yaşadım yani. Ve bayağı buldum yani bunu.
Bence gider.
Bu böyle
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Ben buldum.
mükemmeldi yani.
Masadaki herkesin bir kilo durumu olduğu için de
Tabii.
Evet.
kimse garipsemedi. Herkesin hoşuna gitti mi?
Yok, olabilir, olabilir.
Herkes öyle yapacak.
Ben daha yani, daha yani bulmuş olabilir.
Olabilir, olabilir, olabilir.
Daha yani bir buluş. Herkes de bu buluşun doğru olduğuna emin.
Olabilir.
Doğru.
Olabilir.
Çünkü bana Eser mesela bunu dedi ki, kumpir söyledi, dört tane kumpir gelince dedim ki iki kişi anlattı bu teoriyi. O kadar mantıklı buldum ki çaktık falan havada böyle. Helal olsun. Oğlum nereden aklına geldi falan dedim ya. Yemin ediyorum matematikle ilgili bir şey bulsa bu kadar sevinmem. Ha bana ne canım sen işte lisede müfredata girecek.
Evet, değil mi abi?
Beni ilgilendirmiyor derim yani. Ama böyle bir şey yok ya.
Ama kumpir ilgilendiriyor.
Evet.
Biraz utandın da ama.
Ne ya çok ya çok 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 yani yani böyle bu kadar gözük ya.
Ya bulduğun şey utanç verici de biraz. Çünkü bir taraftan da böyle bekar, kızlara oynayan bir havası da var.
Evet.
O hava şu an çift kumpirle çok bozuldu.
Yok yok. Çift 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 kumpir benim.
Çift kumpir çok bozdu ya.
Ya gerçekten çok şişmanız.
Niye abi kumpir kızların, kızlı hanımların da çok sevdiği bir yiyecek
Zihnen şişmanız yani.
Evet, herkes çok sever yani.
değil mi? Ben öyle biliyorum yani.
Evet evet.
Yok hani buluş olarak buraya gelmem çok kumpir bulmam çok şey.
Öyle katılmadı ki evet evet deyip döndü ya.
<laughs> Evet evet çünkü bir şey bulamadım. Mehmet abi de bir şey demek istemedim.
Ya bir ara ben hep Görüyordum. O eskiden
Evet evet.
Çünkü
miydi o?
Ay kumpir flörtöz mü yiyecektir? Yani mesela Ortaköy'e falan gidersin, ilk kız arkadaşınla buluştuğunda
E tabi abi, Ortaköy'ün adı değişmişti bir ara.
Ama
Aynen öyle.
böyle böyle.
şöyle flört.
ay iyi ki sen, iyi ki sen öyle bir şey yapmadın. Çift kumpir elinde
Ama kum
Hayır.
kıza buraya malzeme.
kum, kumpirin birini hanımefendi yerse flörtöz. Ama ikisini de sen yiyorsun ya, orada bozuluyor iş.
İkisi. Ama şey.
Kız
Ben iki kumpir alayım.
Ben, ben...
Sen ne alırsın?
Sen ne alırsın?
<laughs> İki kumpir lütfen.
ya benim için.
Sen ne alırsın?
O, o biraz bozuyor işi.
Ya <laughs> çok kötü. İlk buluşmada kumpirciye gitsen ne olur yani? Hanımefendiler sever de hanımefendiler bunu bilmiyor ki. İki kumpir önünde böyle. Onu ona dağıtıyor. Ortada bir ortada bir kimya deneyi var anlamsız. Pamuk fasulye deneyi var. Onu oraya yapıyor. Burada bilmem ne oluyor falan.
Ya gerçekten kız çok olur ama. Ver bakayım senin kumpirden şunu biraz denge falan böyle. Delirmiş gibi. Konu, konuyu kapattı.
Dur yeme.
Dur yeme.
Hayır, istediği dengeyi bulamadıkça da söylüyor böyle yedi kumpir var böyle hani. Aynı seviyeye getirmek için.
Ay çok güzel bittik ya. Vallahi bittik ya, bittik ya, çok güzel.
Güzel. <laughs> Bittik hakikaten ya.
Ya zi zihnen
Çok güldük, eğlendik.
Yarın da var noktasına geldik galiba.
Yarın yanında
ya yarın
Yarın da var evet.
var <laughs> noktasına geldik. Bitti programın süresi.
Ay, çok teşekkür ederiz. Ya bu konuyla bitmesin ne olur bir dakika.
Ee, ya maç